Abi bazı sahnelerde etkileşimsiz geçemiyoruz. La sen izle bende ya. O benim babam. Ali abi.
What did you say?
Babam o benim.
Or I'm going to drop you for death.
Vay koçum vay. Vay vay vay. Ama bak kontrolü yaptım. Bu iş bitti. Ananı sikmeye geldim Shroud.
Hey,
He. Çekme.
Ananı bacını çekme.
O karı.
Çekme. Cool dick. So you,
Sikim gibi.
Tüm havasını alıyor lan ondan. Onu ne oluyor lan?
Bu kim? Karımız mı? / çekiyor. Kim o? Kim o gibi biri geldi. Aha. Karım. Heh.
Well, you're really going to act like you don't remember me.
Wait, it's coming back to me. Hold on. Yeah.
Gece vakti güneş gözlüğü takan herif.
Wait, I know it.
Annesi pis çocuk.
Hayırdır sıkıntı ne amına koyayım? Hayırdır sıkıntı ne amına koyayım?
Nereye baktığınızı biliyorum siz lanet olasılar.
Yavrum beni öyle itme kalkma falan bir şeyler yap. Ne oluyor?
Take your clothes off.
İstediğimiz noktaya geldik. Zaten ben bu noktayı uzun zamandır istiyordum. Televizyona çıkalım dedim, tenezzül etmediniz.
If you keep your identity a secret.
Götümüze bir şey sokacak bir şeye dönüşeceğiz. Sen kimsin Einstein?
How are you? Yeah, so what's up? You gonna tell me why you look like Black Einstein?
<laughs> Ama bak o espriyi ilk ben yaptım, Einstein dedim ya.
Blonde blazer.
Lan.
Are you ready to go?
Orospu çocuğu.
Boyfriend.
Abo kızın zaten erkek arkadaşı varmış. Orospu çocuğu bizim karakter oldu.
Unut beni lütfen.
To understand.
Oğlum sende bu var.
Ama bu yok. Tırt.